Ne yapıyorlar?
Birbirlerine atar yapıyorlar kızım. Anlaşmaya çalışıyorlar. Soldaki kedi alttan alıyor, sağdaki kedi sinirli. Ötekisi de takmıyormuş gibi yapıyor ki kendisine zarar vermesin diye. Kavga etmek istemiyor aslında da. Herhalde birazdan bu kavgayı engelleyebiliriz kızım ha. Hadi engelleyelim, öyle gidelim. Ne atar yaptı bak, görüyor musun?
Neden? Neden yaptı?
Bak bak bak, dikeldi. Bak kızım bak.
Geliyor mu?
Pist. Dağılın dağılın. Hadi gençler. Pist. Ha, dağılmıyorlar ama iki kedinin arasında girilmiyor.
Neden?
<laughs> Kavga kopacak birazdan ha. Allah'ını seveyim.